Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Ee, Among Us oynayacağız. Ve Hide and Seek mi oynasak acaba? Yok ya. Ee, Hide and Seek oynamak e, istemiyorum. Hadi neyse oynayalım. Hadi açıl ya. Bak şimdi ne olacak? Ben videoyu keseyim, sonra geleceğim. Arkadaşlar şimdi geldim. Oyunu kapattım. Ee, sonra tekrardan açacağım. Arkadaşlar şu an e, Ferit izliyorum. Yeni video atmış. Eski köy diye. Hadi hadi açılmışsın ya. Oğlum hadi ya, internet mi yok? Ha tamam. Söylüyorum. Ee, yedi on beşe girelim. Girsene. Ha. İnşallah impostor oluruz. Crewmate olursak ne yapalım? Görev yapacağız. Bak güzel bir şey yapacağız. Tamam. Tamam. Crewmate de olur. Crewmate de olur. Rolüm crewmate. Şimdi admin swipe kart görevini yapacağım. Admin... Oğlum ilk başta neden ölüyorum ben? Oğlum ya. İlk baştan ölüyorum burada. Neyse, neyse o impostor zaten. Bakayım bunlardan. Oha! Maviyle bir de impostor. Arkadaşlar ben buradan çıkacağım vallahi öldüm. on dört on beş giderse şimdi bak. Ee, bu full diyecek. Bunda başlamış diyecek. Bak o kadar eminim ki. Hadi oğlum. Bak başladı demedim mi? Başladı dedi. Oğlum bu ne ya? Farklı farklı yerlere gidiyor. Ee, bir dakika güzel bir yere tamam yere girelim. Başlamış bu da.
Hadi oğlum ya, bir kere gir ya. Ha, gir ya şöyle. Ya oğlum bir türlü şey yapamadık ya. Crewmate olduk, çıktık oradan da öldük. Hadi başla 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 başla. Oyun sesini kapatayım. Oğlum hadi ya lütfen. Ya. Oğlum ya pembeyle başlasana ya. Ne oluyor gibi? Arkadaşlar başlamıyor. Arkadaşlar illa çıkacağım ha. Zaten ilk oyun moduna bile giremedik ya. Bari bu boşatır ya. Siyahlı. Gidersen siyahlı seni koyacağım. Ve arkadaşlar yine Crewmate olduk. İnşallah ölmeyiz diyorum. Reaktörü boşaltırım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle yapmam lazım. Aa, siyah ölmüş. Self report yaptı galiba. Arkadaşlar self report yapmış.
Sıradaki video ne olsun arkadaşlar? Ee, aklımda şunlar var ki Brawl Stars var. Araba oyunu var. Bu kadar. Arkadaşlar evet oldu. S F koddan dolayı impostor olduğu için evet. Evet, Ultimate Sweep Card diyor. Sweep Card. Bu beni inşallah öldürmüyor diyor. Yine reaktör başlatıldı ya. Bak bu sefer kırmızı bana geri geldi. Bir dakika. Aa, öldürdü oldu. Kahverengiyi bence atalım ya. Arkadaşlar artık verelim bak. <coughs> Ve arkadaşlar hiç kimse atılmadı. Burada beş saattir bekliyoruz ya. Videoyu kesmeden beş saattir burada bekliyoruz ya. Evet, eşitlik varmış. Bence arkadaşlar gri impostor. Bence reportlayıp griye mi versin? Ya kırmızı. Yani kırmızı çalışıyor. Böyle impostor. Bakalım şuradan anten atlıyor muymuş? Bir dakika, sarı gider misin? Sarı git, sarı git, sarı git. Kameralardan izliyorlar. Bak kesin kameraya gideceğim. Kameradan birisi ölecek. Ee, elektrikli birisi ölmüştür belki. Kırmızı git. Kırmızı git. Kırmızı. Görev mı? Ee, arkadaşlar kameraya bir bakacağım. İzliyoruz. Evet. Impostor kim? Aa, beyaz. Beyaz. Ne yapıyorsun sen? Evet arkadaşlar, videoyu bitireceğiz. Adam self report yaptı. Oho! Arkadaşlar, adam self report yaptı. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar adam self report yaptı. Görüşmek üzere. Bye bye.